En iyi tatlı tabağı çıkaran üniversiteyi jüri üyelerimiz seçmiş. En iyi tatlı tabağı Kayseri Üniversitesi geliyor. Kayseri Üniversitesi öğrencilerini ve hocalarını kocaman alkış alabilir miyiz lütfen? Kayseri'ye gitsin alkışlarımız. Tebrik ediyoruz sizleri. Şeflerimizden ödüllerini alıyorlar. seksen puan, gümüş madalya. Kayseri Üniversitesi Develi Meslek Yüksekokulu'na gidiyor. seksen puan, gümüş madalya. İkra Akmaz, Kadir Eraslan, Zübeyde Ocak ve değerli hocaları geliyor. Kayseri Üniversitesi Develi Meslek Yüksekokulu. Tebrik ediyoruz gümüş madalyayla.